İnsan yok diye şu ocağın altını az bir aç da.
Baba çekiyorsun abla ya.
Böyle mızırtı. Adam ikiye mi? Tamam.
Hadi bir kes bakayım ustam da bırak bakayım kes. Et döner.
Halis, kıyması sıcak döner.
Of of of.
Ederim. Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Ne getirdik başkente? Kastamonu'nun.
Kastamonu'dan, İhsangazi'den üretici Mehmet Kertiş.
Evet Mehmet amca.
Çatalyazı köyünden efendim çeşitli ürünlerle geldik Ankara'ya.
Evet.
Demirbaş ürünlerimiz siyez bulguru, siyez unu, efendim bakliyat çeşitleri, siyez ekmeği, Kastamonu kelsimidi, tam buğday köy ekmeği, yaş tarhana, kuru tarhana, İhsangazi'den peynirler, tereyağı, Taşköprü'den sarımsağın kralı, hepsi burada.
Siyah ekmeği, evet. Yaş tarhana, Taşköprü'den sarımsak. Evet.
Ankaralıların hizmetinde.
Simit var.
Simit var, kel simit olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Evet.
Senin oran
Bunun şifası 70'lere devam.
70'lere devam.
Evet, hakiki kemik suyundan.
Hakiki kemik, evet.
Kastamonu yöresinin tridi.
Evet.
Dede mesleğimiz 1970 yılından bu tarafa.
Bu bunu.
Evet, bu tridi bir...
Şimdi tereyağı geliyor. Kokusu arkadaşlar gerçekten kokusu ortalığı saydı. Böyle burcu burcu. Evet ustam sunum yapıyor Cemal ustam. Ben bu işin pirini yapıyorum diyor.
Koy oraya.
Tamam ustam. Bu kemik suyu mu oluyor ustam, ne oluyor bu?
Efendim kemik suyu.
Kemik suyu.
Hakiki kemik suyu.
Evet.
Meşhur Kastamonu tridi.
Tridi. Meşhur tridi.
Dedemden yadigar 1970 yılından beri Kastamonu dükkanımız var.
Evet ustam.
Ve artı rahmetli dedem para bırak.
Aman da salıvermiş Osman Efendi uşağı.
Kimin yeri diyor paşam?
Efendim baba?
Burası kimin yeri diyor?
Bura Ala Restoran efendim. Kastamonu'dan geliyoruz.
Evet.
Ala Restoran. Herkesi bekleriz.
Pastırmasıyla meşhur ilçe geldi. Kastamonu burada, Kastamonu!
Kardeşim bunu ikiye. İkiye bölebilirsen memnun olurum.
Tabii ki de.
Ayrı ayrı. Ya çocuk bana dokunuyor, o yüzden <laughs> ben de yarı yarıya verelim diyorum.
Hiç sıkıntı değil. Buyurun.
Teşekkürler kardeşim.
Bura. Abicim nasıl fuarı gezdin? Nasıl buldun fuarı?
Çok güzel, teşekkürler. Gördüğünüz gibi doğal ürünler.
Evet, evet.
Bugün ilk gün. Tabii ki hafta sonu daha kalabalık olacağını düşünüyorum.
Abi.
Fiyatlar da iyi. Abartılı değil.
Altın sarımsağı yetiyor her şeye.
Yani sarımsak desen
Kastamonu Taşköprü sarımsağı. Başkent bize.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Taşköprü'nün neyini getirdin abla başkente?
Taşköprü'den her şeyimizi getirdik. Tarhanamız, sarımsağımız, tabağımız, sarımsağımız, tarhanamız, yaş tarhana,
Şuradan başlayalım. Bak. Pancarı.
pancarımız, yaş tarhanamız, tarhana.
Bu yaş tarhana nasıl oluyor? Tuğba abla?
Bunu yemesi çok güzel, çok lezzetli.
Bunu yemesi.
Tarhanaya nadiren çok lezzetli olur.
Evet.
Yemesi çok güzel oluyor. Tavsiye ederiz. Tüm dostlarımızı da bekleriz Kastamonu, Ankara'da.
Bekle. Burada bu şeyde var.
Soğanımız var, alıcımız var, bakliyatlarımız, siyez bulguru, siyez unumuz, mısır unumuz, fasulyemiz, biber salatası, ekşilerimiz, marmelatlarımız hepsi.
Siyez burunu var. Evet. Ihlamur. Evet. Gel şöyle götür.
Pancar pekmezimiz, kendimizin doğal pancardan yapılan kuşburnumuz, doğal pancar pekmezi.
Doğal pekmez, pancar pekmezi. Evet.
Kuşburnumuz, alıç marmelatlarımız, kozalak pekmezimiz, gül reçelimiz, eriştemiz, makarnamız, köy ekmeğimiz, yufka ekmeğimiz.
Evet. Yufka ekmek sizde mi var Tuğba abla?
Çok güzel.
Bizim Yozgat'ın meşhur.
Evet, yufka ekmeği bizim de çok meşhurdur. Çok güzeldir.
Sizin de meşhur.
Şöyle yapayım Tuğba ablam benim. Tuğba abla 4 gün boyunca buradasın.
Buradayız.
Başkentler
Başkentten herkese selam. Tüm dostlarımızı bekliyoruz.
çıksın çıksın. Ustam bu Kastamonu böreği mi diyelim? O ne diyor?
Abi Kastamonu'nun meşhur etli ekmeği.
Etli ekmeği. Of of of. 4 gün boyunca buradasın.
4 gün boyunca buradayız. Ankaralılara hizmet vermeye geldik.
Özellikle de başkentler.
Çok güzeldi.
Buradan bir mesajım var. Başkentler çıksın çıksın gelsin değil mi?
Tabii herkes çıksın çıksın gelsin.
Bu lezzete, damak lezzetine.
Evet. Pastırmamızı aldık. Arkadaşımız sarımsak aldık.
Sarımsağı aldınız mı Taşköprü sarımsağı?
Her şeyi aldık.
Teşekkür ederim oğlum. Afiyet olsun. Değil mi bu?
Yağ bunun özelliği efendim.
Evet.
Yağlanmadan yenmez.
Kiraz Hanım bak.
Böyle kesmiyoruz normalde.
Kesim yok.
Elle yenirse daha hoş olur.
Özelliği bunun elle yemek. Ustama bak.
Evet efendim.
Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak.
Size de ikramımızı yapacağız efendim.
Rica ederim ustam, canını yerim.
Veriyoruz efendim.
Of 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 of.
Gayet güzel, memnun kaldık.
Bütün siz Kastamonulusunuz efendim?
Ellerine sağlık.
Yok.
Yok, Ankaralıyım ama Kastamonu'yu severiz.
Ama işte bu.
Helvanızı aldık, pastırmanızı aldık. Daha ne yapacağız gari?
Gari gari.
Devam edeceğiz herhalde.
Böyle lezzete değil mi?
Çok lezzetli, çok beğeniyoruz. Ben de Kastamonu'nun damatlarıyım. Hanım Kastamonu.
Of of. <laughs> Ver Tosya mı Taşköprü?
Merkez
Merkezden. Lezzet nasıl ablacığım?
harika.
Güzel.
Güzel değil mi?
Güzel yapmışlar.
Öğrenciler de katkıda bulunuyor burada.
Ellerine sağlık. Evet, güzel.
Oo, çok güzel.
Onlardan da çok memnun kaldık.
Evet.
Yani memnunuz.
Güzel gerçekten.
Her sene gelmesini talep ediyoruz böyle.
Gelsinler yani. Gelsinler, yesinler.
Doğru değil mi?
Herkesin eline koluna sağlık.
Farkındalığı yaşasınlar. Lezzet farkındalığını.
Aynen.
Buğdaydan.
Evet, aynen öyle. Kastamonu unundan.
Bunundan evet. Bunu hocam bir yiyen diğer aynı şırınga vurmuş gibi oluyor diyorlar. Doğru mu hocam ya?
Neyle?
Lezzeti diyeyim, lezzetine.
Evet.
Evet.
Bunun sadece eti çiğ etten olur.
Evet.
Ya pişmiş et olmaz.
Kastamonu doğal eti.
Yani aynen öyle. Kıyması da Kastamonu'dan geldi.
Kastamonu evet. Ustam da Kastamonulu.
Ustam da Kastamonu. Ben de Kastamonluyum.
Evet böyle hazırlanıyor. Evet ustam.
İç harcımızı koyuyoruz efendim. İç harcımızın içinde tuz, baharat, karabiber.
Of of of.
Bunun haricinde
Sordum yiyenlere abi çok memnunlar. Ankaralılar çıksın çıksın gelsin diye sabah kahvaltıyı burada yapsın diyorlar.
afiyet olsun.
Yapsınlar.
Değil mi ustam?
Kesinlikle, kesinlikle yapsınlar.
Bir çayla güzel taze çayla ayranla kahvaltı sabah burada yapılır.
Çayla, evet, aynen öyle. Ayranla, çayla. Aynen öyle.
Evet ustam taze de fırın gözleri önünde yapılıyor bu da. Fırında güzelce şuna bak ustam. Ustam kaç yıllık meslek ustam?
35 senedir bu işteyim abi.
Ustam belli yaptığından canına yerim elin. Of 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 şimdi fırına gidiyor.
Taş fırında pişiyor. Ondan sonra müşterilere ikramımızı
Yanına bunun bir şey ikram ediyor musun ustam? Bunun yanında bir şey oluyor mu? İkram, herhangi bir ikram oluyor mu?
Şimdi burada olmuyor ama kendi memleketimizde yanına salatası var, ayranı var, söğüşü var.
Tamam, onu demek istedim. Evet.
O şekilde ikram ederek sunuyoruz.
Tabii. 4 gün buradasınız.
4 gün buradayız. Ankaralıları bekleriz. Sizleri de bekleriz.
Et ekmek.
İşte efendim ekmeğimizi çıkarıyoruz.
Evet.
Burada yağlayıp servisimizi yapıyoruz.
Evet. Lezzet durağı.
Lezzeti
Ankaralıları sabah kahvaltısına bekliyoruz değil mi ustam?
sabah kahvaltısına bekliyoruz efendim. Kastamonu'nun lezzeti.
<laughs> Gerçekten tebrik ederim ustam, bu işin piri. Belli ustam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Burada abi.
Sarma, biber sarmamız var, yaprak sarmamız var.
Evet.
Ev yapımı.
Ev yapımı bunlar.
Evet, patlıcanımız var.
Patlıcan var. Bunların hepsi abi.
Ev yapımı hepsi.
Ev yapımı, el yapımı. Evet. Bu da farklı bir iş mi oluyor abla bu?
Nasıl farklı? Bu etli ekmek.
Bu da
Kastamonu köy usulü etli ekmek.
Kastamonu köy usulü.
Kastamonu köy usulü. Köyde bu ticari yapılmaz. Köylerde yapılır.
Evet usta.
Gelen misafirlere ikram edilir. Bu ticari olan diğer taş fırınlarda yapılır. Bu bizim orijinal doğal eski köy usulü anamızın yaptığı ekmek bu yani.
Abi cansın ya. Evet. Bu da köy usulü ekmeğiymiş.
Gel sen atla şuraya gel. Bir de sererken çeksin.
Evet. Saca gidiyor. Ablam bu işin piri belli. Oh oh oh. Abicim Ankaralıları burada kaç gün bekliyoruz? Buraya 4 gün çıksın çıksın gelsinler değil mi?
Tabii ki canım. Değerli Ankaralılar. Bakınız buraya gelmişler. Zaten esnaf gitgide azalıyor.
Evet.
Ziyaretlerimizi eksik etmeyelim. Gelelim buraları.
Tadalım.
Yöresel ürünlerimize bakalım. Gelen esnafımızı da zor durumda bırakmadan her sene bu etkinliğimizi devam ettirmeye çalışalım.
Taşköprü'nün altın sarımsağı burada.
Evet.
Lezzeti, tatlısı, helvası.
Tabii ki Kastamonu'nun pastırmaları, Taşköprü'nün sarımsağı, orijinal bütün ürünler burada. Bir de buradan yetkililere de seslenelim. Bu kiralarla esnafın üzerindeki yükü kaldırırsanız, geçen sene gelen bazı arkadaşlar bu sene gelmedi.
Kira yüzünden mi gelmedi hocam?
Büyük ihtimal yani bu adamın
Buradan da Altındağ Belediyesi'ne duyulur abi.
Altındağ Belediyesi veyahut da artık belediyeler tanıtım yapmak için esnafa destek mi çıkıyor yer kirasında veyahut da belediye bir şekilde yukarının bu işi çözmesi lazım.
Yoksa diyorsun ki Kastamonu buraya akacaktı değil mi? Kira olmasa.
Tabii ki canım, yani burada işte 10-15 işletme yerine 50 işletme olsa gelen de farklı olur.
Doğru söylüyorsun. Kolay gelsin abi.
Siz de inşallah sesimize
Sağ olun, hoş geldiniz.
O hareketi var ya. Ha.
Evet.
Yayladan danayı kestim getirdim.
Yayladan danayı kestin getirdin.
Evet, direkt yayladan.
Oo, harika amcam.
Ben yaşlandım artık, böyle makineyle çalışıyorum. Bıçağıyla yapamıyorum.
Bıçağına yapamıyorum. Tamam, evet.
Evet.
Önce bıçağına yapıyordun.
Evet, önce bıçağıyla yapıyordum, şimdi artık kol çalışmıyor.
Tamam amcam. Bir misin burada?
Evet, kavurma Kastamonu olmazsa olmazı, yemeğe tadına doyum olmuyor.
Bu kavurmanı değil mi?
Evet, bu kavurma.
Doğal.
Doğal %100 yaylamalı.
Evet, Ahmet Hoca, abim hayırlı olsun, kolay gelsin. Hoş geldin.
Teşekkür ederiz. Halkımızı bekliyoruz.
Evet, kaldır abi bakalım.
Çünkü halkımız geldikçe biz de mutlu olacağız. Özellikle doğal ürünler olduğundan dolayı biz huzurluyuz.
Evet. Evet doğru.
Halkımızı çok bekliyoruz. Fiyatları da düşüktür. Balımız buyurun.
Evet. Burada abi kaç çeşit bal var burada?
Vallahi burada karakovanımız var, normal balımız var, kestane balımız var, polenimiz var. Olmayan bir şeyimiz yok. Fiyatlarımız da uygun. Tabii gelip görmek lazım, tatmak lazım.
Eyvallah abi. Cevizli çöreğimiz var, baklavamız var.
Kaça geç, şöyle kaça geç. Bunlar cevizli.
Abi bunlar cevizli çöreğimiz.
Evet.
Oklava açması 3 kattan yapıyoruz. Her katında ceviz var. Burada ev baklavamız var. Kuru baklavadır.
Kuru baklava.
Şerbetini biz, o baklava evet.
Şu mu?
Şerbetini biz şeker şerbetinden yapıyoruz. Sonradan şerbet diyorsunuz.
Evet.
Şerbetini yanında veriyoruz baklavanın. Ceviz için var bir de yöresel Kastamonu ceviz için. 3 tane ürünüm var. Bunlar benim kendi elim emeğimle yaptığım şeyler. Ürünlerimi kendim satıyorum.
İmren Yukan var oraya.
İmren evet, Kastamonu'da.
Kastamonu.
Evet.
Şuradan bir oraya.
Orada şuradan hemen tadına bakabilirsiniz şu şekilde. Böldüm. Şu şekilde ceviz içi.
Kastamonu ne diyor buna Kastamonu?
Kastamonu'nun burmalı çöreği bu.
Burmalı çöreği.
Burmalı çörek, evet.
Kastamonu'dan doğal. Siyezci İhsan abinin yerindeyiz. İrfan getirmiş. Ünal abi dedi, özellikle dedi. Bizim neyiniz meşhur abi sizin?
Bizim 12 bin yıllık genetiği bozulmamış, üzerine oynama yapılmamış siyezimizin bulgur meşhur efendim. Unu meşhur.
Görebilir miyiz bunu şimdi?
Tabii efendim, buyurun.
Evet.
Buyurun, hem bağırsakları çalışır hem insanın şekerini düşürmeye birebir.
Evet. Bu bulgur.
12 bin yıllık genetiği bozulmamış. İhsan Gazi ilçemizin en güzel doğal besin kaynağı yüksek, protein değeri yüksek bir ürün efendim.
Evet. Bu bulgur.
Bu siyez bulgurumuz muhteşem değerleri var. İçinde antioksidan var. İnsan hücrelerini ayağa kaldıran içeriğe sahip.
Bu.
Değerli hemşehrilerim, Kastamonu'dan geliyoruz. İhsan Gazi ilçesinden geliyoruz.
Başka ne ikram ediyorsun abi? Ankara'da ne tattırıyor?
Şimdi siyezimizin bulgurundan sonra unu var.
Bunu var.
Unundan sonra değerli hemşehrilerimize orijinal tereyağlı %100 siyez unundan kurabiyeler yaptık. Hem tuzlu, hem üzümlü, hem tatlı.
Farklı lezzet.
Değerli hemşehrilerim, siyezin tüm ürünlerini yapmaya geldik. Halkımıza doğal ürünler yedirmeye geldik.
Burada değil mi abim?
Tabii erişesinden makarnasına, tarhanasından ekmeğine, simidinden tüm mamulleri Kastamonu'dan.
Meşhur simit bu abi.
Tabii bu Kastamonu'muzun tel simidi, bu da genetiği üzerine oynanmamış siyez bulguru.
Simit.
Simidimiz
Bu simit özellik abi ne? Bunu ne zaman içiyor? Beş çayında mı, sabahleyin mi?
abicim, bu simidi sabah kahvaltıda sıcak sıcak pastırmayla çıtır çıtır yiyeceksin abi. Özelliği bu.
Özelliği bu değil.
Kastamonu'muzun meşhur bir şeyi vardır. Uncu bayramın onundan, Nasrullah'ın suyundan, şimdi çıktı fırından. Buyurun Kastamonu simidine.
Kimin yeri burası hocam?
Siyezci İrfan'ın mekanı. Herkesi bekliyoruz.
Baş.
%100 siyez ürünler üretiyoruz. %100 doğal ürünler getiriyoruz Ankara'ya.
Teşekkür.
Herkesi bekliyoruz. Pazara kadar buradayız. Herkesi kültür merkezi.
Hoş geldiniz.
Evet, Kastamonu göğüs pastırması. Lezzet. Acılı sucuk da var sizde hocam.
Evet efendim, orta baharatlı sucuğumuz da var.
Orta baharatlı çok güzel.
Katkı koruyucu yok. Tamamen doğal dana eti, baharat ve sarımsak kullanılır.
Sarımsak kullanıyorlar.
Tabii Taşköprü sarımsağı. Pastırmalarımız sadece dana sırt etinden yapılır.
Evet.
Yine çemeninde Taşköprü sarımsağı kullanılır.
4 gün boyunca buradayız.
4 gün boyunca pazar gününün sonuna kadar buradayız efendim.
Ablam herhalde Kastamonlu.
Yok. Ankaralıyız.
Ankaralısın ama lezzet Lezzete geliyorsun değil mi abla?
Evet, biz bunu önceden biliyoruz. Bir akrabamızın evinde yediydik.
Evet.
Güzel Kastamonu'ya gidince getirmişti.
Evet.
O yüzden hususi geldik buraya Etimesgut'tan.
Çok güzel. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Abi gene getirdiniz lezzeti, balı, tadı, kahvaltılık dadayı. 4 gün boyunca buradasın.
4 gün pazar akşamına kadar buradayız. Bekliyoruz herkesi.
Güzel. Şu pastırmanın ne getir? Ustam hemen konuşalım. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ankaralılar burayı bekliyoruz değil mi?
Evet, Kastamonu günlerine geldik.
Evet.
Tüm hemşerilerimizi, misafirlerimizi bekliyoruz.
Çok güzel ustam. Bu böyle bıçakla doğranacak.
Evet.
Bu da çemeniz.
Çemenimiz, sucuğumuz hepsi Kastamonu'dan geldi.
Doğal.
Doğal, evet.
Ustam.
Yöresel.
Bereketli olsun ustam.
Sağ olun, teşekkürler.
Abi sucuk ne Kastamonu günlerine?
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Abi senin devam ediyor. Nerede, Ankara'nın neresinde var abi şimdi?
Evet, devam ediyor. Ankara'da Etimesgut Kent Meydanı'nda
Etimesgut Kent Meydanı'nda, evet.
Ardahan Günleri yapacağız. Ayrıca burada bir Ardahan Günleri var. Sevgili Dernek Federasyon yapıyor.
Bunların tarihlerini söyle abi buradan.
30, 31, 1, 2 Kasım.
Takım, evet.
Evet.
Etimesgut ne zaman abi?
Etimesgut'ta 30 Kasım 10
Gene sazlı, müzikli kızımızın gene güzel türkülerini dinleyecek mi?
tabii tabii.
Var değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Sahneli, ulusal kanallı tabii ki sizler için reklam şeyleri tabii tabii.
Biz orada oluruz hocam.
Biz reklamsız iş yapmadığımızı biliyorsunuz zaten.
Hocam biz de hocam o. Biliyorum hocam, biliyorum hocam. Kolay gelsin abi.
Etimesgut'ta olacak, kent meydanında olacak günlerimiz. Ardahan günü 20 Kasım, 30 Kasım.
Evet.
28 Kasım, 1 Eylül Tokat Tarım Fuarı. Tokat'ta yapacağız, evet.
Tokat'ta.
Tokat'ta. 23 Ekim, 26 Ekim Sincan Kongre Merkezi'nde Doğu ve Güneydoğu illeri birçok Doğu kültürü ve
Evet. Evet.
etkinliklerini gündeme getireceğiz. Ayrıca burada Kastamonu günleri var şu an.
Evet.
Kastamonu günlerinin arkasına Bayburt.
Bunun önümüzde haftada Bayburt.
Tabii Bayburt günleri.
Evet.
Bu standlarımız onlara kalacak. Standlarımız da çok güzel oldu gördüğünüz gibi.
Gördüm gördüm abi. Çok güzel oldu.
Evet.
Evet.
Arkasına da sıradan 4-5 tane ilimiz var.
Kolay gelsin abi size. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederiz.
Abla kolay gelsin.
Buyur ablacığım. Bir de buraya verilecek. Hocam canına yerim sen. Bunu siz orada mı yapıyorsunuz abi Kastamonu?
Hayır, oradan İran'dan getirttirdik biz bunları.
İran'dan getirdiniz. Bunlar, şunlar meyvelik, evet.
Bunlar sebzelik, meyvelik.
Çok güzel. Şunlar çekme şeyi.
Evet.
Bunlar sen kendin yapıyorsun imalatını.
Tabii imalatı kendimiz yapıyoruz. Bıçakları tabii tosya bıçağı.
Bıçakları. Bıçaklar kaç çeşit bıçak var? Bunları göster bakayım hocam. Şu an şu ne diye şu an ne diyorlardı?
Al. Bu ot bıçkısı, bağ bıçkısı.
O abi biz ona destere mi diyor? Yok.
Evet.
Destere.
Dişli bıçak.
İşli bıçak.
Bunlar tosya çakıları.
Tosya çakı. Onu söyle.
Olmazsa olmazsa olmazımız.
Olmaz. Tosya'nın meşhur çakıları.
Evet, mesut çakısı.
Evet. Kastamonu Tosya.
Bunlar yüzme bıçaklarımız Tosya'ya ait.
Yüzme bıçaklar. Evet.
Bunlar boğazlama bıçaklarımız Tosya'ya ait.
Evet.
Bunlar mutfak bıçaklarımız Tosya'ya ait. Bu geyik boynuzu.
Geyik bu bıçak.
Evet, hayvan kesme bıçakları.
Fiyatı ne amca bunun fiyatı?
Bunun fiyatı 2000 lira.
2000 lira.
Evet. Tamamı el yapımı.
Çok güzel amca. Esas Tosya'nın bıçağı olmazsa olmaz şu bıçak bu.
Sapları geyik boynuzu.
Kemik.
Evet, Tosya'nın olmazsa olmazı bu bıçağı.
Olmazsa olmaz bıçağı. Kolay onun eleme.
Olmazsa
Bu ne abi şimdi amca? Çakı değil mi?
bu şimdi bıçağı biledi.
Evet. Of of of. Doğru amca. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ankara'dasınız.
İnşallah, inşallah.
Kastamonu'nun Taşköprü'nün sarımsağını başkent ne?
Kralı bu, kralı.
Kralı. Bu kaç lira?
150, 100,
150. Bu 100 lira.
100 lira, 150 lira, 200 lira,
Evet. 200 lira.
250 lira.
Bu 250 lira.
Kral, kral, kral.
Kral. <laughs> Hakiki Taşköprü sarımsağı.
Kırmızı sarımsak, dişleri kırmızı.
Kırmızı. Evet arkadaşlar. Başkentteyiz. Kastamonu tanıtım günleri bugün. Tosya'nın meşhur bıçakları yerini almış. Bütün Ankaralılar bekliyor abim diye. Çıksınlar gelsinler diye. Pazarlık, sünnet. Sevgili abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkür ederim.
Abi sende kaç çeşit bıçak var?
Sayısını bilemediğim kadar.
Şoförü abi açabilir miyiz abi? Firek var bak orada. Onu bir çalıştır. Of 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 of. O takım olarak abi.
Bu takım evet.
Of of of. Takım firek. Bunlar hangi kapılara takıyorsunuz abi siz?
Bunlar eski konakların kapıları.
Konaklara. Şu, anahtar takma imkanınız var mı abi?
Takalım. Öbür taraf. Öbür taraf.
Of of.
Bunun anahtarı değil tabii. Bunun anahtarı burada.
Burada ha tamam. Tamam. Takım olarak satıyorum bunu abi böyle.
Evet.
Ne takımı kaç lira bunun abi?
4000 lira.
4000 lira. Tamam abi.
El yapımıdır.
El yapımı. <laughs> Abim de bu meslekle uğraşıyor.
Evet.
Meyve bıçağın, özel meyve bıçağı, doğrama bıçağı hangisi burada abi meyve bıçağı olarak?
Meyve bıçağı olarak şu küçükleri meyve bıçağı işte.
Mutfakta kullanacak.
Şunlar işte.
Vay size kayısı malı diyorum. Yok.
Biz her yere gidiyor. Biz Malatya'lıyız.
Evet tanıyorum.
Böyle festivallere katılıyoruz.
Evet.
El açımı baklavamız efendim.
Hocam lezzet nasıl hocam? Muhteşem değil mi?
Çok güzel. Çok güzel. Kendimiz el açımı yapıyoruz abi. 40 kat bu baklava. Her katında bunun ceviz var.
Farklı bir lezzet var ağızda.
Farklı bir lezzet. El açımı. İçinde doğal ceviz kullanıyoruz. Kastamonu cevizi var. Biz bunu bu şekilde kutumuz var bakın. 16'lı, 24'lü, 30'lu. Şerbeti, şeker şerbeti yanında veriyorum. Kendim yapıyorum şerbeti de. Bu şekilde veriyorum size.
Hanımefendi nasıl?
Baklavayı alıyorsunuz. Ne zaman isterseniz o zaman şerbetini döküyorsunuz, afiyet olsun.
Lezzet nasıl? Süper değil mi?
Şimdi yemek, şimdi kullanmak zorunda değilsiniz.
Evet. Kolay gelsin sayın vekilim. Tamamdır benim.
Tereyağı.
Tereyağı. Evet. Kemikli su.
Efendim bu da abinin kemiktir bu. Bunun içindeki iliklerden şeydir, özelliği.
Ustam. Gerçekten Cemal Ustam bu işin.
Mustafa Bey,
Ustam üstüne yoğurt döktü.
efendim kemik suyunu ısladım, üzerine yoğurt döktüm.
Evet.
Kavrulmuş kıyma, onun üzerine hafif kimyon, karabiber ve tereyağı.
Evet. Tereyağı.
Hakiki Kastamonu'nun tereyağı.
Teşekkür ederim ustam. Kolay gelsin ustam. Ha, şimdi tereyağı gelecek. Ne var abla şimdi sende? Şey, ekşi mayalı şunlar.
Ekşi mayalı ekmek var.
Nar.
Lavanta ürünleri onlar.
Lavanta ürünleri.
Lavanta kolonyası.
Lavanta bahçesinin. Şu
Onu birisi emanet bıraktı gitti.
haber tarafı çok güzel abi. Kolay gelsin, bereketli olsun. Bunlar da sizin Mamak
Mamak Kadın Kooperatifi.
Kadın Kooperatifi.
Makko.
Makkom. Kolay gelsin ablacığım.